Bugün Murder Mystery oynuyoruz 2. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar eminim siz diğer videomu izlemişsiniz. Gördüm. Ve videolarımı da abone atmışsınız arkadaşlar. Ve görüyorum ki katil yanımda.
Evet arkadaşlar, katil orada.
Arkadaşlar.
Ve katil o değilmiş.
Ve
O oymuş.
arkadaşlar ben size demiştim. Ama arkadaşlar sorun yok. 5 dakika sonra yeni oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Bu video çok uzun zaman olacak arkadaşlar.
Evet. Bu video 10 dakika olacak.
Evet arkadaşlar, Mert doğru söylüyor arkadaşımız.
Yani 10 dakika gibi yani. Tam 10 dakika değil tabii ama.
Arkadaşlar benim kanalımı söyleyeyim. Geldi Nejat Pro. Benim yanımda da bir arkadaşım var. Mert bana çok yardım ediyor. Onun kanalının adı Geldi Mert Pro. Lütfen abone olun ve like atın en kısa zamanda arkadaşlar. Lütfen. Ve oyunumuz da gördüğünüz gibi başlamadı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, daha önceki videoyu çok çok fazla izlemişsiniz. O birinci videomuzdu.
Evet.
Yani o sadece deneme amaçlı bir dakika falandı. Şimdi kaç görüntüleme olmuş?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi eminim.
Evet arkadaşlar, daha önce yapmamıza rağmen 3 saat önce ve yeni kanal açmamıza rağmen yeni görüntüleme olmuş yani arkadaşlar.
Arkadaşlar. 7 kere izlemişsiniz arkadaşlar. Bravo. Bu videolarımızı da izleyin arkadaşlar. Ama
Evet, Murder Mystery çok beğeniliyor.
evet, Murder Mystery çok beğeniliyormuş. 7 kişi izlemiş arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi oyunumuz daha başlamıyor.
Daha kanalı bugün açtık ve bayağı bir video yükledik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, siz de bunu biliyorsunuz eminim. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. En kısa zamanda abone olun. Lütfen arkadaşlar. İkimizi de izleyin. Biz 2000, 3000 tane yapacağız arkadaşlar bu videolardan.
Hayır, 200 tane.
200 tane yapacakmışız Mert arkadaşım diyor arkadaşlar.
Yani planım bu.
Onun planıymış bu. <laughs> Arkadaşlar eminim biz burada her şey iyi olur.
Benim planım.
İyi olmaz. Hiçbir oyun yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bilmiyorum, videonun galiba sonuna gelmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, ben size gizli bir yer göstereceğim.
Evet arkadaşlar.
Bunun için 10 like bekliyorum arkadaşlar. Çok işinize yaramaz ama arkadaşlarınıza hava atmak için. Ya evet arkadaşlar, maalesef. Ha tamam, devam edecek galiba. Ama azıcık. Birazcık daha bekleyeceğiz. Arkadaşlar Murderer kazanmış.
Arkadaşlar oyun. Şimdi yeni karakter oluyor.
Şimdi arkadaşlar ben oyun oynamadım.
Benim sıram.
Evet, ama gizli yer gösterecektim. Gizli yer göstereceğim.
Arkadaşlar 10 10 Arkadaşlar. Sil. Arkadaşlar, biz Mert'le biraz kavga ettik burada. Çünkü bu benim telefonum, o da oynamak istiyor. Sil bunu. Sil bunu. Nereden ısırdınsa. Arkadaşlar. Birazdan oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunumuz başlıyor.
Ve ben hiç oyun oynamadım.
Bakalım. Gördüğünüz gibi biz katil değiliz arkadaşlar. Ama masumuz arkadaşlar ve bu katil de olabilir.
Masumuz.
Arkadaşlar, o yüzden herkesten ayrı durmak lazım ben dediğim gibi arkadaşlar.
Ve katil oymuş.
Ve gördüğünüz gibi yine öldük. Arkadaşlar, bu videonun artık sonuna geldik. Bay bay.